Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Bugün yol bisikletindeyiz. Kendime çok güzel bir rota yaptım bugün. Yaklaşık tahmini söylüyorum 130 kilometre civarı bir rota yaptım. Küçükçekmece'den çıktık şimdi. Pazar kuruluyor. Küçükçekmece'den çıktık şimdi. E5'e bağlanacağız. Avcılar, Büyükçekmece, Çatalca, Subaşı, Yeni Havalimanı yolunun oradan güzel yokuş var. Yokuş çıkacağız. Ondan sonra Arnavutköy. Arnavutköy'den de tekrar Küçükçekmece'mize geri geleceğiz. Vallahi rota zor bugün. 1000 metrenin üstüne tırmanış var bugün. Haydi bakalım izleyelim. Arkadaşlar bugün rota uzun olduğu için gücümü yaya yaya kullanacağım. Çok fazla böyle saldırmayacağım. <laughs> Enerjim güzel bugün. Yerinde fakat yol uzun. Yaklaşık 4-5 saat pedal çevireceğiz. İlk rampamız Avcılar. Saat daha 7 bile değil. 26 derece hava var şu anda. Büyük ihtimal bugün 3 litre su kaybederiz herhalde. Fazlası bile olabilir. Bugünkü rotada en zor yokuşlardan biri bu. Haramidere. %8, %9, %7 eğim var. Çıkıyoruz bakalım, devam. Ah, yokuş bitti sayılır. 167 nabız. Hadi yokuşun sonu. Ah. %12. Ah, çıktım be. En korktuğum yokuştu bu. Bu vites oranına göre sert biraz. Ha. Beylikdüzü rampasına çıktık arkadaşlar. Şimdi Büyükçekmece yokuşundan aşağı ineceğiz. 17 kilometre oldu. Devam. Çok terledim. Şu anda saat 7 çeyrek, 27 derece hava.
Burayı inmek çok zevkli. Çok iyiydi be. 73.
Gördüm herhalde. 73'te en son. Harika. Arkadaşlar! Çatalca yoluna girdik. Buradan sonra yol çok güzel. Biraz rüzgar var. Tam karşıdan esiyor. Şansımıza yapacak bir şey yok. Tam 30 kilometre oldu arkadaşlar. 1 saat 4 dakika. Devam. Çok rüzgar var. Zorlanıyorum. Çatalca'ya geldik. Çatalca burası arkadaşlar. Evden burası tam 38 kilometre. 1 saat 20 dakikada geldik. Güzel geçiyor yolculuk. Birazdan bir mola vereceğim. Bizim bir hemşerim var, Trakyalı. <laughs> En son 2 sene önce gitmiştim. Yaşıyorsa bir böreğini yiyeyim. Çayını içeyim. Devam. Oh, çok sıcak oldu arkadaşlar. 1 saat 30 dakika oldu. 1,5 saat bir matara bitti. Yedek mataraya geçtik. İkinci matara. Yaklaşık 6 kilometre sonra zaten mola vereceğim. Orada hem sularımı doldururum, hem bir şeyler yiyeceğim.
Of, su gibisi var mı ya? Oh. Güzel geçiyor yolculuk ya. Yol çok güzel abi. Tertemiz asfalt. Ayçiçek tarlaları. Çok iyi. Ayçiçek tarlasına mı girsem ya? Neyse. Haydi devam edelim. Aman yollar yollar ömrümüzü sollar bu yollar aman. Ay. Rüzgar döndü biraz burada. Karşıdan esmiyor. Rahat rahat gidiyoruz. Şu anda %2 eğim var. 29'da gidiyorum, gayet rahat. Abi rüzgar faktörü çok önemli yol bisikletinde. Gerçekten performansı çok etkili rüzgar. Oh! Yol bomboş bana kaldı. Aho! Uhu! Çok güzel be. Oley! Su başına geldik arkadaşlar. Şimdi burada mola zamanı. 49 kilometre oldu. 1 saat 44 dakika. Bir çayı hak ettik. <laughs> Haydi bakalım çayımızı içelim. Normalde burada börekçi abi vardı. Kapanmış. Elektrikçi olmuş. Abi çok iyi bir abi Hüseyin abi. Rahmetli olmuş olabilir. Çok içiyordu. <laughs> Neyse kahvede çay içelim biz de. Su aldım. Suları doldurduk. Şimdi bir de çay içelim. Tuncay abi, Tuncay Market. Tanırım yıllardır kendisinden, çok iyi bir insandır. Tuncay abi çayı sende var mı? Oradan mı alıyoruz çayı? Oradan mı alıyoruz? Teşekkür ederim abi. Bir şeker al abi. Aldım. Eyvallah abi.
Çayı hak ettik abi. Bugün yanımızda neler var bakalım. Bakıyoruz. Şöyle bir şey aldım değişik. Frambuaz, elma, fındık. Bunu yiyelim çayla. Güzel. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Suyumuzu aldık. Tuncay abim sağ olsun. Çok iyi bir adam kendisi. Çayımızı içtik, suyumuzu içtik. Haydi şimdi yola koyulma vakti. Şimdi yaklaşık bir tek parça böyle kaç kilometre diyeyim? Yaklaşık bir 30 kilometre kılçıksız gideceğiz. Su mu hiçbir şey yok. Tertemiz dümdüz yol. <laughs> Haydi başlayalım. Meşhur Kızılcahamam yokuşuna geldik. Arkadaşlar bu yokuş 3 kilometreye yakın olması lazım. Böyle dimdik tırmanacağız. Bugünün en dik yokuşu, ya en uzun yokuşu bu. Acelemiz yok, yavaş yavaş. Hava sıcak. 31 derece şu anda. 60 kilometreye yakın oldu. Ah, çok terledim. Şu anda var ya, sallıyorum sular akıyor. Oh, bitti yokuş. Oh. İyi geldi be.
Arkadaşlar 70 kilometre oldu. Karaburun'a geldik. Karaburun şurası. Buradan devam, Arnavutköy'e devam. Yandım yandım, çok sıcak. Of. Ah. Çok sıcak oldu, yoruldum. 72 kilometre oldu arkadaşlar. 850 metre tırmanış oldu. Ufak bir mola vereyim burada 5 dakika. Sonra devam. 33 derece oldu hava sıcaklığı. Yokuşlar devam. Devam. <laughs> 4 matara içtim 72 kilometrede. Dibinde kaldı, bitmek üzere. Yani 72'de 2 litre içtiysem toplam büyük ihtimal bu turu 4 litre su içerek tamamlayacağım. Gün içinde de 4 litre yakın içerim. 8 litre abi, 8 litre su içeceğim bugün. <laughs> Çok susattı beni ya. Oh. Arnavutköy'e az kaldı. Suyu müdahaleli kullanayım. Akan terleri görüyorsunuz arkadaşlar. Akan ter hep ter. Haydi devam. Of, nasıl iyi geldi var ya. 83 kilometre oldu. Kola çok iyi geldi vallahi. Çok tavsiye etmesem de çok iyi geldi. <laughs> Bir tane de su aldım. Mataraları dolduracağım. 1,5'luk. İki de öyle işte. 3,5 litre su tüketmiş olacağım. Eve gidene kadar o 4 litreyi bulur. Daha alırım bir tane daha. Bir de kola. Güzel, devam. Yorulmadım şimdilik, devam.
Geçen şoktan aldığımız kızartmalık değil, azıcık patates salatası yaptık. Acayip lezzetli ama kızartmalık değil.
Bir tane altın çörek yiyelim arkadaşlar. Güzel gidiyor turlarda.
Arkadaşlar Altınşehir'deyiz. 102, 102,5 kilometre olmuş. 3 saat 50 dakika pedal çevirmişiz. Tırmanış ne kadar bakayım? 1130 tırmanış var. Güzel, Allah bereket versin. Birkaç yokuş vardı zaten. Rotada çok ciddi yokuşlar yok. Turun başında 130 kilometre demiştim. Yanlış hesaplamışım. Yanlış hatırlıyor daha doğrusu olabilirim. 115 falan çıkacak. 112 kilometre falan. Sıcaktan geberdim vallahi. Yorulmadım ama sadece çok sıcak. 37 derece gösteriyor şu anda hava. 1160 metre tırmanış olmuş. 105 kilometre oldu. Buradan da eve bir 10 kilometre var. 115 kilometreyle bitireceğiz bugünü. 130 demiştim. Yanlış hesaplamışım. 115 çıkıyor. Şurada makine abicim. Canavar canavar. Vallahi. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğene basın, like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki turda görüşürüz. Hoşçakalın.